Merhaba arkadaşlar. Eğitim serisinin 7. videosunda normalde makale detay sayfasını hazırlayacaktık. Fakat onun öncesinde birkaç düzenleme yapmak istiyorum ben. Normalde örneğin mobil uyumlu, daha doğrusu her cihaza uyumlu bir şekilde yapmamışız. Bunları düzelteceğiz. İlk başta şu kapak resimleri düzeltmemiz lazım arkadaşlar. Bunun için gelelim. Articles kısmına geldik. Burada kapak resimleri image fluid demiştik. Bunu değiştiriyoruz arkadaşlar. V100, H100 diyoruz. Tamamen div'i kaplaması açısından. Çünkü normalde div'i tam olarak kaplamıyordu. Buralarda boşluk kalıyordu bu şekilde. Sayfayı yenilersek en üsttekini yaptık tabi. En üstteki div'i tamamen kaplıyor. Bu şekilde hepsini de aynı şekilde yapalım arkadaşlar. Evet, bunları düzelttik. Sayfayı yeniliyorum. Bu şekilde bir görünüm aldı. Burayı büyüttüğümüz zaman div içerisinde tamamen kapladığı için bu sefer bu kısımda biraz oynamamız gerekiyor. Şimdi onu halledelim. Burada H2 ve P üzerinde oynamamız lazım. Şuraya gelirsek ben ilk başta bunu silmiş olsam nasıl bir görünüm oluyor? Yapışıyor bu tarafa. Soldan ve sağdan biraz boşluk oluyor. Soldan ve sağdan boşluğumuz şu anda iyi. Biz yukarıdan biraz boşluk verelim. Margin, pardon, margin değil. Padding top 2 diyorum ben. Bir tane daha büyüttüm. 3 dedim. Baktığımız zaman evet, biraz daha iyi bir yapı oldu arkadaşlar. Böyle daha iyi. Şimdi hepsi için aynı şeyi yapmamız gerekiyor yine. Evet, bunları düzelttik. Şimdi sayfayı bir yeniliyorum ben. Evet, böyle bir görünüm aldı. Güzel oldu bence. Eskisinden daha iyi. Şimdi mobil uyumlu hale getirmeye çalışalım. Şöyle biraz küçültüyorum. Yukarı kısmında zaten sıkıntı yok. MD'ye geldiği zaman kayboluyor. Burada bir sıkıntımız var. Burada ne yapalım arkadaşlar? MD kısmına geldiği zaman bu trend gönderiler vesaire bu sidebar kısmı aşağı tarafa kaysın. Şimdi bunu yapmamız lazım. Yine kod tarafına geldim. Burada container içerisinde iki parçaya bölmüştük zaten bunu biz. Bunu col MD demiştik. Col LG diyeceğiz. LG ve yukarısında 8 sütunlu bir yer kaplasın. Burada da col 12 diyorum. Normalde de 12'lik bir yer kaplaması gerekiyor. Evet, bu şekilde düzelttiğimizde tabi aşağı tarafı şimdi aynı kodu yazmamız lazım. Yoksa olmaz. Şuradan şöyle kapattım burayı.
Bu kısma geldi. Col MD 4 demiştik. Bunu LG 4 yapıyoruz. Bu kısma da gelip col 12 diyoruz. Sayfayı yenilersem evet. Biraz daha iyi oldu. Şu aşağı tarafa gelecek olursak normalde margin left vermiştik buna biz. Nerede vermiştik bunu? Articles'ta değil. Bu kısımda vermiştik. Bunu da ML2 demiştik. O zaman şöyle bir şey yapıyoruz. ML margin LG2 diyoruz. Şöyle yaparsak düzelmiş oluyor. Biraz yukarı çıkarırsak sayfa büyüttüğümüz zaman boşluğumuz var. LG ve onun yükseğinde olduğu zaman bu şekilde boşluk oluşuyor. Ama küçültürsek MD ve sonrasında burada ona göre arkadaşlar boşluğu kaldırmış oluyor. Şimdi ne yapacağız? Bu sefer üst tarafa bir boşluk vermemiz lazım bizim. Şuraya geliyoruz ama ne diyeceğiz? MT 2 değil, yok 2 değil 4 diyeceğiz. MT LG'den sonra 0 olsun diyoruz. Şöyle bir sayfayı yenilersek böyle bir görünüm aldı. Hatta tamamen küçülteyim. Evet, burası düzeldi yani şu anda. Biraz daha büyütürsem bakalım yan tarafa geçtiğinde herhangi bir sıkıntı var mı? Yok. Evet, bu şekilde. Aynı işlemi son yorumlar için de yapmamız lazım. Burayı direkt kopyalayalım hemen. Nereye yapıştırıyoruz? Şu kısma. Evet, böyle düzelttim ben. Yenileyelim tekrardan. Gayet iyi oldu. Herhangi bir problem yok. Evet, şöyle büyüttüğümüz zaman bir sıkıntı var mı bakıyorum. Evet, burada var. Burada ne yapacağız? MT4 demiştik. Bunu hiçbir şekilde koymuyoruz o zaman. LG'de değil. Her zaman margin 4 boşluk olsun. Şu aradaki boşlukları da biraz arttırabiliriz. Onu da 4 yaparsak sanki daha iyi olacak gibi. Şu articles'a geldim, açtım bunu. Şimdi makaleleri tekrardan geliyorum ben. Her div için ayrı ayrı kontrol edeceğiz artık. Normalde PT neydi? Aradaki mesafeyi açıyorduk. Şu üstteki raw'da bir şey yok. Şu MT'leri düzeltmemiz lazım bizim. Margin topları 4 yapıyoruz hepsini. Evet. Mesafeleri biraz daha açtık. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Son olarak birkaç düzenleme daha yapmak istiyorum ben. Mesela şu divlerin şu kenarı kısımlarını biraz oval yapmak istiyorum. Şimdi onu yapalım. En yukarıya header bölümüne geliyoruz. Header bölümüne. Buraya rounded diyorum ben.
Rounded bottom dedim. Normalde sadece rounded desem hem üstten hem aşağıdan kenar taraflardan bir oval olacak yani. Ama bottom dediğin zaman, yani bottom dediğimiz zaman sadece alt taraftan yapıyor bunu. Sayfayı yenileyelim. Şöyle bakarsanız az bir şey, bir eğim var arkadaşlar. Bir de border ekleyelim arkadaşlar biz buna. Kenar taraflarından hafif bir piksel veriyordu sanırım. Şöyle bir bakayım tekrardan. Buradan border diye aratırsak buradan çıkıyor. Bir piksel solid demiş arkadaşlar bu şekilde. Şimdi yukarıyı hallettik. Aşağı gelip navbar kısmını da halledelim arkadaşlar. Yine buraya rounded diyeceğiz. Kod kısmına geldik. Class'ına rounded diyoruz. Bir de border verelim. Şöyle yeniledim. Biraz daha güzel oldu. Evet, bir de şimdi şu makale kısımlarına gelelim. Şu köşeleri arkadaşlar oval yapalım. Aşağıya geldim hemen section. Burada her makale için, yani şu ayrılan her row için yapacağımız için burada row'a geldim arkadaşlar. Buraya rounded diyorum. Sayfayı yenilediğim zaman şu köşede oval oldu fakat burada resme de bir hamle yapmamız lazım. Hemen resme gelelim, image'e. Image'e de rounded left diyoruz. Böylece sorun çözülüyor. Evet. Bu tarafını yapmadık. Sadece şu köşeyi yaptık arkadaşlar. Sol tarafını. Şimdi ne yapacağız? Şimdi diğer makaleleri ekleyelim arkadaşlar. Evet, bunları da ekledik. Sayfayı yeniliyorum. Evet. Biraz daha güzel oldu. Son olarak ne kaldı? Sağ taraf, sidebar ve footer kısmı. Geçelim hemen sidebar kısmına arkadaşlar. Burada P'ye ve UL'e uygulamamız lazım bu rounded kısmını. Bir de UL ekliyoruz bunu. Evet, biraz daha iyi. Aynı işlemi son yorumlar içerisinde de uyguluyoruz. Bu şekilde ayarladık arkadaşlar. Son olarak footer kısmı kaldı. Bunu da rounded diyelim. Bir border eklesek nasıl olur acaba? Fakat rounded top diyelim buna. Alt tarafta öyle bir şey olmasın. Sadece üst kısmında olsun. Diğer videoda makale sayfasına geçiyoruz arkadaşlar. Evet, bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere.